Şimdi çok değerli genel meclis üyesi arkadaşlarımla biz 5 sene önce zaten bir kader birliği yaptık. O 5 sene içerisinde Denizli'de 360 köye, 68 kasabaya, bugün hepsi mahalle oldu. Belirli hizmetlerin verilmesinde aynı yere yumruğu vurduk. Olası hizmetlerin olumlularına hep katkıda koyduk. Şimdi de önümüzde genel seçimler için bütün partilerin bir yarışma ortamı doğdu. Yine ben Selahattin Koçdemir olarak aday adayı olmadan önce de aday adayı olduktan sonra da çok değerli genel meclis üyelerimizden değerli katkılarını ve fikirlerini aldım. Olumlu destekleri bana onur verdi, güç verdi. Bu doğrultuda bir takım düşüncelerimizi paylaşmak için bir aradayız. Zaten bizim il genel meclis üyemiz geçmişte de 3 tane milletvekili aday adayı, ya da belediye başkanlıkları adayı ve de belediye başkanı ne bileyim Denizli'mize kazandırdı. Bu dönemde bu çok yüce meclisteki arkadaşlarımı şey yapan onlar adına ben de aday adayı oldum. Tabii ki gönlümüzden geçen bu yarışı kazanmak, öyle bir görevi alır isek ben değil bütün arkadaşlarım milletvekili olmuş şeklinde siyasi yaşamımıza, siyasi faaliyetlerimize hizmet vermemize devam edeceğiz. Ben arkadaşlarıma bana güç verdikleri için, onur verdikleri için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.